Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Temur. Bu akşamki dersimde sizlere internet üzerinden istediğiniz cep telefonu numarasına bedava S M S yani mesaj yollamayı öğreteceğim. Öncelikle masaüstümüze geliyoruz. Daha sonra herhangi bir tarayıcımızı açıyoruz. En üstteki arama bölümüne w w w nokta a f s m s, bak ben baştan yazıyorum. Orada hazır çıktı. A f s m s nokta com yazıyoruz. Slash I N T L slash Turkey yazıp Enter'a basıyoruz. Bu linki ezberleyemeyenler için ben konu altında linki belirteceğim. Yani açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. En üstteki To Mobile Number bölümünde zaten artı doksan diye yazılmış. Siz başına sıfır koymadan direktmen cep telefonu numarasını yazıyorsunuz. Hmm, ben denemek için kendi cep telefonu numaramı yazıyorum. Saniye iki. Daha sonra Message bölümünden mesajımızı yazıyoruz. Toplam yüz altmış karakter yazabilirsiniz. Bastığınız her tuşta kaç karakter kaldığı hakkında burada bilgi vermektedir. Şu an yüz kırk sekiz karakter daha yazabilirim. Ee, ama bu eğitim videosu olduğu için uzatmaya gerek yok. Buradaki Verification Code yazan yere şu yan bölümde gördüğünüz güvenlik kodunu yazıyoruz. Ardından Send butonuna basıp mesajımızı yolluyoruz. Hmm. Mesaj çok kısa dedi. En az yirmi karakter yazabilirmişiz. Deneme mesaj bir iki üç deneme. Tekrar göndere basıyorum. Şu anda lütfen bekleyin, mesajınız gönderiliyor diyor. Evet, mesajı gönderdi. Evet, telefonun sesini de duymuştursunuz. Bir mesaj geldi. Size telefonla göstereceğim. Kanıt olarak. Mesajımızda deneme mesaj bir iki üç deneme yazmıştık. Telefonu birlikte kullanacağım sizinle. Kameradan da takip edebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz, görmüş olduğunuz gibi mesaj bölümüne giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yabancı bir numaradan, e, tam ekran gösteriyor. Yabancı bir numaradan bir mesaj geldi. Yani genelde numaralar Türkçe değil yabancı olur. Çünkü yabancı bir sistem, yabancı bir site. Görmüş olduğunuz gibi mesaj sorunsuz bir şekilde ulaştı. Yani video elim şu anda biraz sallanıyor ama videoyu durdurarak bu mesajı okuyabilirsiniz. Deneme mesaj bir iki üç deneme yazıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, sizden tek isteğim teşekkür olarak hiçbir şey istemiyorum. Yani ufuk temur nokta com nokta tr'yi her gün bir kere ziyaret etseniz yeter bana. Ve konuların altındaki yorum atma bölümünden yorum atarak bize de destek olabilirsiniz veya bir teşekkür. Yani yararlı konular paylaşmaya çalışıyorum. Aa, bu site için çektiğim ilk eğitim videosuydu. Bir dahaki videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.